Selamlar arkadaşlar. Şöyle Samet'te Yasuo aldım abi. Yone çektim. Bir de Yasuo çekeyim dedim, Yone çekmişken. Karşımızda Qiyana var. W'larımız Qiyana'yı counterlıyor. Ultisini atarsak bir sorun yaşamayız. Eğer bir de W şey bir de E Q flash atabilirsek okeyiz. Milyonlar gelince şöyle hızlıca push alınıcı. Hızlı push her zaman push alın.
Seni hiç sevmiyorum.
Hızlı push her zaman iyidir arkadaşlar LoL'de.
Bir yaprağın bile geçinmek mi?
Allah belamızı verecek. Allah verecek. Hızlı push alacağız diye iki tane milyon kaçtı. O da kaçırsın ya. O da kaçırsın. Yavaş milyonlar. Tamam, kaçıracak kaçıracak kaçıracak. O da alamadı, güzel. Güzel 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 güzel. Onu alacak.
Ölmek kolay.
Tamam. ikiye üç güzel. <laughs> Hep darlıyoruz, ikiye üç darlıyor darlıyor. Güzel güzel güzel. İyi takasladık. Burayı çok iyi takasladık hacı.
Giden yol sandığından daha kısa.
Güzel takasladık. Oh mis. Bari nasıl darlıyorum. Jungle'ı çağırıyordur ha şu an. Botlar gitti hacı.
Bu yoldan dönmeyeceğim.
Botlar gitti. Büyük bir atmak lazım bence Q'yu. Bana atıyor herif ya. Güzel. Yönü ya.
Öleceksin, abartacak bir şey.
Güzel de tam dive atacaktım, adam level aldı ya. Ama sula... Bozuk ya bu oyun. LoL harbi bozuk oyun ha. Gördünüz mü? W açtım ama işledi. Abi git artık ya base'ine. Ya kesmek istiyor beni de. Yeter. Sordum lazım. Bana canımız dolsun.
Bugün varız, yarın yok.
Tutuyorum ya. Allah Allah. Bak tilt olacağım ha. Geç mi açıyoruz anlamadım ki.
Kim olduğumu unutma.
Anlamadım. Geç mi açıyorum? Niye işi oluyor? Anlamıyorum lan. Şu an keseriz bence çocuğu.
Onur dediğin ismiyle değil, yüreğindedir.
Beş attık herif ya. Kimse yürümüyor. Kimse yürümüyor ama ben yürüyeceğim. Burada base atıyor mu acaba? Gitti ya. Flash E Q güzel flash hatta. Buradaymış. Çimdeymiş herif. Güzel. Wave'i kaybetti. Okey. Gitti ya. Oğlum farm alayım. Uzak dur. Rakip jungle'lar hemen bir yapışıyor kaybeden lane'e. Biraz da kazan lane'e oynayın lan.
Bu hikaye daha yeni.
Rahat dur lan bir. Wave'i de istiyorum ki. Rahat dur hadi. Ekko nerede? Adam kötü oynadı da bizim W'lar yani pingim yirmi. Hızlı da basıyorum. Anlamıyorum ki hacı. Anlamıyorum ki.
Geçmişte kaldı.
Sandasan şunu keselim. Ultilerdik ama çocuğu. Koyalım base'i gidelim ya. Bunu da keseriz.
Eve giden yol
Keserdik bunu kanka. Adam heyecanlandı biz üstüne koyunca ama base atalım, saldırısı falan alayım ya. Baya geri kaldık. Tamam canım fullendi milyonlara vura vura. Abi saldırısı alalım da karakter vurmaya başlasın, kolum kalkmıyor. Kesebilirdik bunu aslında burada da flash E Q biraz geç mi attım acaba ya? Adam tam duvara yaklaşmadan yapsaydım sanki daha iyi mi olurdu bilmiyorum. Gidelim. Kılıç almadım. Bunu alıp saldırı alıp şey aldım. E, kontrol tutemi çünkü şey Taliyah gelebilir ki yani yardım. Çünkü çok geri kaldı. Çünkü levelde geri, farmda geri kaldı. Derken bizim Ekko oynuyor. Güzel. Üf, jungle'ımız çok iyi. Aferin lan sana çocuk. Taliyah sıfır üç. Aslında Taliyah counterlıyor Ekko'yu. Taliyah'ın E'sine uçarak giderseniz mesela Yasuo kayarak ya da Graves'i kayarak stun yiyorsunuz ve çok hasar yiyorsunuz. Ama bizim çocuk iyi oynuyor.
Sözlük sanki.
Gidelim de yine hemen. Asaki Asaki ha. Şuraya ward atalım. Qiyana bota mı inmiş? Değil lan ya. Mid'de ekmeği yiyemeyince bota koşmuş. R attı mı?
Erdem benim için
R attı mı acaba ya? Okey. Dive'lers. Ignite de geliyor ama bilmiyorum dive edebilir miyiz acaba? Plate de alabilir miyim ya? O base atıp gelecek galiba.
daha ağır gelir.
Güzel bir plate daha çıkıyor. Adam gankinden biz daha kar çıktık. Hem farm aldık hem şey aldık.
Kesemez miyim ya?
Kılıcım kötülüğü
Adam farm almıyor lan. Hiç hoş değil ha. Abi git bir jungle. Ne jungle'mışsın bir salla dive'layalım herifi. Tam yakaladım keseceğim adamı.
Ama giden
Taliyah geldi zınk diye ya. Lan! <laughs> Yedi can. Aa, sen çok şanslısın ya. Aşırı şanslısın abi. Bu ne lan böyle? yedi can ne? Ah, devam edip kesseydim keşke ölmek şifasına. Zaten ölüyorduk. Kuleden hasar ye ye öldük. Adam hiç vurmuyor ki, kule vuruyor. Ulti atıyoruz, adamı keseceğiz. Taliyah geliyor.
Analı.
Kule at keseceğim, adamı yedi can hayatta kalıyor. Aşırı şanslısın sen ya Qiyana. Bal damlıyor oğlum bir yerlerinden. Götüne damış jungle'ı. Ne zaman götü sıkışsa hemen koşuyor yardıma. Duyuyorsu galiba.
Bu hikaye daha yeni başladı.
Eğitim hızlı biraz daha plate istiyorum hacı. Kuşa da çalsam aslında iyi olabilir ha. Ultisi geldi Qiyana'nın. Ignite'a gelmişti büyük ihtimalle. Keseriz ama ya.
Senin yerin olmaması kaybolduğun anlamına gelmez.
Tamam, ne güzel dojluyor ya. Kim geliyor ya? Gel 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 gel. Gel gel, bok var bir de gel. Gel gel, bok var bok var. De bok var canım ya. Gelin gelin. Hı hı. Talya geldi, sen de gel kanka. Talya sıkılmıştır. Aha. Aha öldü o. Taş var mı? <laughs> Ya yeter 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 ya. <laughs> Sürekli jungle'ı geliyor herifin. Campledi ya herif. Ne campledin ne? Ne campledin oğlum, git ya. Oha ez gelmiş.
Ölme.
Yeter ama bir salın beni ya. Yeter bir salın beni, gözünün yağınayım salın ya. Baydım oğlum. Bok var bende, bok bok. Geliyor mu Gavata?
Bugün barış, yarın
Ya bir git oğlum biz. Ağzımı bozduracaksınız.
Vur ağzına adamsın. Hih, büyük kaçırdık. Allah'ım o büyük milyonu nasıl kaçırıyorum lan? O büyük milyonu nasıl kaçırıyorum? Apophis. Mental patladı abi. Bu neymiş? Bot lane mid'e koşuyor. Jungle mid'e koşuyor. Mid mid'de. Yani salın da oynayayım lan bir. Sülükler. Sal beni ya. Yeter ya. Vallahi yeter kanka. Ne zaman kesecek olsam Qiyana'yı bir yerden Taliyah çıkıyor. Jinx adamsın ya. Jinx'in o şeysi çok iyi oldu hacı. Jinx iyi kurtardı bizi arkadaşlar.
Rüzgarı takip ama arkanı kolla.
Tahm Kench ne yapıyor? Topta dillemiş herkesi. İtemi de bitirmiş. Bizim jungle iyi ya. Biraz yardım etse iyi olur ama. Sürekli kaçıyor bir herif bak. Bir kere ölmüş. Görüyor musunuz? Bütün takım götünde oynuyor adamın. Bütün takımı. Support'una kadar yani. Ben de şöyle bir yardım alsam keşke ya. Takım götünde oynasa. Gel gel gel.
Kılıç dediğin havalı bir sözcük.
Allah bok yedik. Evet bok yedik çünkü eh, yok abi. Yok. Ağzımıza Lux ulti atıyor. Oradan bir şey atıyor. Buradan bir şey atıyor. Patladık burada ya. Adam E attı son anda Q'muzu dodge'ladı arkadaşlar. Burayı güzel oynadı. Burada iki ana iyi oynadı burayı. Ee, keseceğim mi? Kesiyor galiba. Oğlum şeye bak lan. Onu kes. Vay arkadaş hiçbir ölmedi ya. Mid'de plate gidecek hacı. Farm da kaçtı. Bunu yapmasak iyiydi ya. Ignite'ın artı ultisini al çocuğun. Çocuk vuramıyor da çok uzun sürüyor fight. Ve her yerden skill yiyorum abi. Oradan skill, buradan skill.
Giden yol sandığından daha
Taliyah da Taliyah kesseydim kendi yardıma gelirdi, kendi keserdi ama kendi hasar yemedi neredense. Vuramadım çocuğa. Normalde çok hızlı kesmem lazımdı. Sanki böyle çok tankmış gibi vurdum çocuğa yani. Fazladan bir seksen canı var çocuğun. Neyse canı çok az indi. Plate de alırım ben buradan hızlıca tip burayı.
tek kılıç, tek
Peki ona düz vuruş attık ama atmadı. Şimdi kuleye hemen bir plate almak istiyorum. Hızlıca düşüreceğim kuleyi. Hep salalım ya. W geçiyor mu Kenan Q'su hacı? Anlamadım ki. Geçiyor galiba.
İyiliğin ilk değil, yüreğinde.
Valla geçiyor gibi. Aa, adam item bitirdi. Çok iyi ya.
Bu yoldan dön.
Sen bastı herif. Dive'la ya. Oha tek yedim lan adamdan. Dive'lasa geçer. Ren var dive'lasak.
Ben dive açacağız zannettim. Ekko girer dedim ama Ekko'nun da ultisi var. Fet. Tek atardık. Adam ne dalıyordu? Ben vurmadım ki adama. Kule vurmadı ki bana. Kule öncesine vurdu bana. Sonrasında vurmadı. Ben ellemedim bile. Bekledim dalar diye dalmadı adam. Öldük. Çok öne geçti herif ya. Tilt oldum. Aşırı tilt oldum. Kaçar kanka onu kesemem. Kaçar. Flash'ı var mı lan? Flash'ı geliyor galiba. Yakala oğlum. İntile.
Ama çare yok.
Lan oğlum niye flash atıyorsun, keserdik. Neyse kule alalım. Ben de bir magnetlik var. Ben bütün rakip takım her şeyi çekiyorum üstüme. Fark ettiniz mi? Çekiyorum yani. Adamlar geliyor durmadan bana.
Yolculuğa çık.
Rakip takımda ne varsa bak hemen koştu herif falan. Oğlum git ormana dön ya. Basket ya. Flash'ı varmış. Kesecektim. Flash attı herif ya. Minyon yok mu ya? Gidip keseyim seni bir. Dalof alacaktık, alamadık. Flash varmış.
Sürecin her bir
Hiçbir yere gank atmadığı için flash yok tabii ki. Var yani. Tutuyor midde. Midde saklıyor flash'ını. Aldık. Kötü oynadım ya. Çok tiltim. Sakinleşmem lazım. Tilt oynayış hiç iyi değil. Can giden eşya almaya gerek yok ya. Ama bu niye oynamasın ya? Oynuyordur.
Bu da onlara ders olsun.
Tiltrelli olduk iyice. Neyse flash'ını aldık çocuğun. İkinciye keseriz. Bunun flash'ı yok. Aa, şu itemi bitirelim. Bu item bize A D sağladı. Aslında şunu alsak daha iyi gibi ya. Final rahatı. Volibear'ı counterlıyor. Qiyana'yı counterlamıyor ama. Sadece Voli'yi counterlıyor. Bence almayalım bunu ya. Şunu alalım. Aynı para daha fazla saldırı hızı veriyor. yirmi A D veriyor bu item. Bu item otuz beş A D veriyor.
sorun yok.
Eh? Bir tane kılıç yapılıyor. iki kılıç yapılıyor. yirmi A D, otuz beş A D. Lito. Yanlış yazdın galiba. Milyonları.
Erdemli olmak benim
Aldım, yetiştim acı. Aha Qiyana dive'a geliyor. Aha Qiyana'nın da flash yok. Okey. Herkesin flash'ı gitti acı artık. Herkesin flash'ını aldık. Tamam, koşalım buraya. Buraya koşalım abi. Yok Taliyah'la Qiyana diyor yüzde yüz diyor abi. Nereye? Qiyana'nın yanına ayrılmıyor adam. Herifin farmı yok arkadaşlar. Adam farm yapmadı. Qiyana'ya iş yapayım, yardım edeceğim diye herif. Alalım abi burayı bir. Eze de alalım. Eze... Ya, yaklaşabilir miyim kanka sana bir ya?
Sorunda. Yaklaşamıyoruz ki herif. At gibi koşuyor. Ben botum var değil mi? Kaç koşuyorum? dört yüz on yedi. Allah Allah. A D C'ler yavaş koşuyor benim bildiğim. Bruiser'lardan daha yavaş koşması lazım adamın. Zor yetişik herife. Adam ormanına girmem lazım. En büyük hatamız adam ormana girmemek. De ebedi mi almak lazım ya? Yasuo'nun şey hasar düşük bir tık weak. Ya hareketlere bak.
Bir yaprağın tek görevi dökülmek midir?
Abi oğlum engelliyor adamın skillini ya. Oğlum engelliyor adamın skillini. Kesebilir mi bizi? Ya kancık gibi oynuyor.
Onun
Base atmamız lazım galiba bizim. İtem bitti. Ama bir dakika, bunu bitirmesek iyiydi ya. Neyse bitireyim bunu. Ebedi alsam daha iyi bunu bitirmeyip. İyiydi ya. Niye dive'e girmiyor Ekko çocuğa? Tek atarız oğlum. Kuleye ben tanklıyorum ya arkadaş. Kuleye ben tanklıyorum. Allah belamı verecek. Neyse öldü adam. Adam öldü. Kuleye tanklama işi kötü. W biraz iyi atabilirdim ya. Çok ge geç kaldı W atarken. Kaç kankacım kaç. Kaç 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 kaç. Bir ebedi lazım. Biraz da iyi oynamamız gerekiyor. Şu tilt'i bırakıp sakinleşelim. Biraz şey tilt oluyorum hacı. Ezdim lane'i, yok ettim lane'i. Adamlar sürekli gelip tutuyor ya böyle. Deliriyorum hacı. Adam zaten eziyorum. Bir de yardım etsin bana var. Rakip takım yardım ediyorsa bir de bana yardım etsin. Adamı tutalım. Anladın mı? Adam dönmesin oyuna, bir şey yapamasın. Adam sürekli yedi can on can kaçmasın yani. Kuleye vuracağım Taliyah geliyor. Adam vuracağım Taliyah geliyor. Artık yani baydım be. Taliyah oyunda yok zaten. Farm da yapmamış herif. Sadece mid'e koşuyor adam. Şuna bak. otuz kırk farm geride çocuk yani. Düşünsene otuz kırk farm. on beş tane kamp falan temizlemesi gereken adam mid'e koşmuş. Bizim bu item bitti. Şimdi ebedi alacağız. Bu item aslında çok erken aldı. Ebedi alsaydık şu zilin, şunun üstüne ebedi almak lazım. Bitirmemek gerekiyordu ama. Oğlum dodge'lar bak. Herifler faker ya. Oğlum bu neymiş ya? Herifler faker gibi dodge atıyor. Kanka siz nesiniz ya böyle? Benim hasarım çok az oğlum. beş beş vuruyorum heriflere. Vuramıyorum hiç. Gördünüz mü hasarı? Çok az hasarım. İnanılmaz az. Keserim ya voleyi bu canla. Ulti atarız keseriz.
Çok oldu.
A P voley ama keseriz bence.
İki atsaydı iyiydi ya. Saldırım çok yüksek olduğu için yani iki buçuğa yakın. O kadar hızlı vuruyorum ki şu an. Baksanıza. Şu A D'm çok bir şey ifade etmiyor da ebedi almam lazım. Çok az vuruyorum. Amın ultisi var mı? Ah ulti atsam mı oraya? Fena olurmuş. Eko kes oğlum onu. Okey. Qiyana çok tank lan. Ben Qiyana oynuyorum. Bu kadar tank değil oğlum benim Qiyana. Fark ettiniz mi? Aşırı tank herif.
Bir yaprağın
Şu itemle Eko adamı zor kesti. Aha Eko gitti. bin gold. Lux'a gitti. yedi yüz gold. Kötü değil. Olmuyor. Nereye gidiyorum? Gel buraya.
Çocuğun yerini almaması sahip olduğun anlamına gelmez.
Gidemiyorum. Bay bay. Ben gidiyorum hacı. Uğraşamam seninle. Buraya vursana alalım kuleyi. Neyse alırsınız. Biraz orman çalayım. Orman dönmüş adam. Bota gidelim.
Geçmiş geçmişte kalsın.
Ka- Crit kaç A D veriyor? yirmi beş A D vermiyor değil mi? Bunu ultisi Dominix teklemiyor değil mi arkadaşlar? Oyunda maksimum zırh deşmede bir şey vardır bence diye düşünüyorum.
Bu yoldan dönmeyeceğim.
A D alayım biraz. Aa botu açalım. beş kişi tam geçti acı, değerlendirelim bunu. Sazdım artışı kön beklentisi nasıl düşüyor görüyor musunuz? Güzel güzel güzel.
Kaderimi kendim.
Yapma be. Güzel güzel güzel. İyi oynadık burayı bence. Burayı bir artık oynadık yani. Size saldırdım hani çağrı diyor. Eee tabi. Güzel. Ebedi az kaldı. İmçör açamadık ama olsun. En azından Qiyana ve şey geçtim. Qiyana'nın flash'ı gitti galiba orada. Bir şeyler denedi öldü. Yani iki kere E atabiliyor. Hem E atıyor hem de şunu, şunu atıyor. İki kere arkaya geçiyor. Dikkat etmek gerekiyor. W'muzu counterlıyor onu yaparak. Hemen W açtığım zaman arkama geçip skill attığı zaman counter yiyoruz. Shutdown verdik bir ama. Farmımız yine güzel. yirmi ikide yüz doksan farm. Tertemiz. Oha ne vurdu lan Lux. Oğlum support Lux'ta iki item var lan. Bizim support Amu'da yok ama. Çünkü kill alıyor adam.
Topa gidelim ya da bota mı gitsem? Topa gidelim ya. Botta herkes. Ebedi bitmedi. Aha. Zınk. Aha. Aha. Dille oğlum. Dille oğlum. Bir şey yok mu burada? Dille oğlum şunu. Aha Jinx. Adam. Jinx var ya. Ya Epic ultiler atıyor ya. Kaçacak adamlar hep ultilerle indiriyor acı. Kaçamıyor kimse. Süpersin sen ya. Bir tane daha süper. Kaç. Uf, uç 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 olmuş. Koşuyorum.
Gideceğin yerin olmaması anlamına gelmez.
Koşmuyorum, öldü. Koşuyordum, vazgeçtim. Kendi kule altı keseriz ya. E Q'ları saklayacağım. E attığı zaman basacağım ki sürekli aynı şey yapayım, kaçmasın.
Çabuk bitirelim.
Ne vuralım. Talyat doğdu. Talyat üstüne koşsam ölür müyüm? Kontrol herif ben ama. Üç yerden açıyoruz acaba. Hangimize gelecekler ki? Açtım ben burayı. Kabul erken açmak lazım hacı ya.
Bugün
Öz ne vurdu be? Ya git ya. Üf, dokuz kişi üstüme koşuyor lan. dokuz lan. Kimse de gelmiyor yardıma ya. Ebedi alsam ölmüştü bu arada bu çocuk. Ebedim olmadığı için ölmedi. Tüh. Neyse aldık ebediyi. Şimdi crit vuracak. Bir can kaçtı herif yine, gördünüz mü Qiyana? İki tane ignite demişim. Rakipteki iki ignite ikisinden ben yedim. O daha işini zannediyor. Ey, Ekore'ye bas. Oo, fena adamlar var ya, bir anda comeback attı. Cringe iyi. Çok cringe tam özel. Abi çok iyi ya. Ama şey olacak amma. Burada Qiyana var. T oturdu. Aha kesti ya. Şimdi dikkat olun. Yani bizim takıma ben lazımım diye düşünüyorum. Bizim takım bensiz yaş ölecek ki Qiyana kovalıyordur. Hmm, öldü. Bir de alalım. Bizim takım harbi lose lan oyunu. Ama Lux oynuyor, ben size bir şey diyeyim mi? Lux counter'lıyor Eko'yu. O team turn niye açmadılar? Az önce üç kişi lane'leri iterken dört kişi bana geldi. Niye inhibitor alamadık biz acaba? Mid kule inhibitor hiçbir şey alamamışız. Niye öyle? Enteresan.
bir yaprağın
Şu adam büyük şeylerini döneyim. Ama bir dakika, Volibear kuleyi alırsa sorun. Koşmam lazım hemen, almasın kuleyi.
Ama geldi kilimizi çaldı ya lan.
Kılıcım kötü bir
Ne adamsın amma. Yapma ya. Ama tut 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 tutacağız. Abi yine seksen tane skill yedim. Ultisi yok mu şu an bunun? Lütfen kesin şunları ya. Of. Adamlar yüz elli kişi oynuyor oyunu. Kesiyordum herif ha. Öl lan. Es. Öleceksin oğlum, öleceksin. Aha güzel. Çok güzel abi. Aç imitörleri. Aa, hextech mextech yok mu lan? Aha öldü. <laughs> Ölüşe bak. Çok güzel öldü çocuk. Dead Dance lazım bize. Ben Qiyana vuramıyorum arkadaşlar. Qiyana'da sanki armor varmış gibi adam az hasar yiyor. Çözemedim neden bilmiyorum ama yüksek galiba basic armor'u. Kesersin Ekko. Dal oğlum. Ay Qiyana geldi ya. Tam geç adam havadan mı yakaladı? Ultini at Jinx oğlum. Ha Ekko kesti. Okey güzel. Bizimkiler oynuyor ya bu oyunu. Bitti mi lan oyun yoksa? Ez'e baksana. Ez ne biçim oynuyor oğlum? Nasıl feedlemiş çocuk oyunu işte acaba? Güzel oynuyor. O amma iyi ulti attı. Olivier de iyi vurdu ama Jinx'in saldırısı bayağı fazla şu anda. Yani bitirir oyunu. G G bitti. G G V P. Güzel maçtı. Rakip çok iyi oynadı. Beni inanılmaz darlayıp tilt ettiler abi. Beni inanılmaz darlayıp tilt ettiler. Yani o kadar bir darlama şekli olamaz acı. Böyle bir darlama şekli yok yani. Oradan atla, buradan atla, şuradan da her yerden bir adam fışkırıyor. Sap nefes aldırmadılar bana sağ olsunlar yani. Deli ettiler. Güzel, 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 güzel. Banner versek iyi de Ekko'ya. otuz bir kavrulmuşuz hasar değerinde. sekiz K verenler abi. See you. Bye bye.
Yeah, I'm free falling. Can you hear me calling, calling for you? Yeah, I'm free falling. I'ma keep on falling, falling.